Nihat yok mu Ramazan?
Maça gitti ya abi. Sen niye buradasın?
Ben de gideceğim şimdi.
Oo, maç başlamıştır oğlum.
Nihat gitti yani değil mi, eminsin?
Tabii abi, çoktan.
Fikret oğlum, sizin evin bahçesinde mübarek bir zatın yattığını söylüyorlar, doğru mu?
Bilmem, ben hiç rastlamadım. Belki biz uyuduktan sonra geliyordur o muhterem zat.
Öyle değil evladım. Yatır, yatır. Yani evliya.
Ne evliyası?
Bilmem, ben de yeni duyuyorum Rasim Baba.
Müteahhit bu yüzden vazgeçmiş anlaşmadan.
Evliyadan mı korkmuş?
Bırak sen de Allah aşkına. Adamın vardır bir dümeni. Kim bilir neden vazgeçti.
Aa, sen de bir tuhafsın oğlum. Yani gelip kapını mı çalacaktı Evliya Hazretleri?
Niye olmasın? Komşuluk nezaketi.
Tövbe de oğlum, tövbe de. Ayrıca sen sen ol, eve girip çıkarken 3 kuluvallah bir elham oku, olur mu?
Olur. Okuruz.
Ulan hangi çağda yaşıyoruz be? Herkes uçurmuş ya.
Maç bitecek abi. Sen hala buradasın.
Öyle ya, gideyim. İçim de çekmiyor. Gene yenileceğiz.
Ağzından yel alsın oğlum.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.